Sevgili balıklar ve yükselen balık olanlar, sizin için aslında kökünüzü değiştireceğiniz, artık bir şeyleri kabul edeceğiniz, kabul ettiğiniz anda da hayatınızın keyif alanlarının değişeceği bir ay olacak Temmuz. Hemen Temmuz'un 4'ünde Venüs İkizler Burcu'na geçecek ve 7'sinde de Uranüs İkizler Burcu'na geçecek. 4. ev alanınız. Belki ev almak, belki kök değiştirmek, belki evinizde dijital tasarımlar yapmak, bu tasarımlarla ilgili hayatınızı yeniden kolaylaştırmakla ilgili konular ve gündemler olabilir. Unutmayınız ki burada değiştirmek istediğiniz eğer evinizse ya da kökünüzse, alanınızsa Eylül ayında tekrar bu kararı sorgulayabilirsiniz. O yüzden değişim yapmadan ve acele etmeden önce sakin ve sabırlı olmanızı tavsiye edebilirim size balık ve yükselen balık burçları. 10 Temmuz'da bir dolunay deneyimli olacağız. Bu dolunay arkadaş ve sosyal çevrenizle ilgili bir aydınlanma. Belki de burada bir duygunuzun açığa çıkması ve bu duyguyu serbest bırakmak. Uzun zamandır içe bastırdığınız bir duyguyla ilgili karşılıklı diyalogta olmak ve kadın figürleriyle ilgili alacağınız desteklerle beraber hayatınızın bakış açısını, umuda dair pekiştirmeniz gereken şeyleri yeniden revize edecek olabilirsiniz. Sizin için bu dolunay konuları umut ettiğiniz hayattan beklentilerinizin ve yeniden o keyif alma alanlarınızın nerelerde olduğunu size keşfettirebilir. Aynı zamanda Merkür de 6. evinizde ve burada retro yapıyor olacak. Merkür retrosu 6. evde iş arkadaşları ilgili konular ve durumları gündeme getirirken günlük rutinlerinizle ilgili aksattığınız sağlık konularınız varsa bunları da gündeme getirebilir. Ya da kardeşlerinizle ilgili bir sorumluluk varsa günlük hayatlarını düzenlemek, belki de beraber bir işe başlamakla ilgili destekleniyor olacaksınız. Buradaki retro ile beraber evcil hayvanlarınızın belki sağlık konuları gündeme gelebilir. Belki sizin sağlık konularınız ve koşullarınızdan dolayı biraz inzivaya çekilmek, biraz yavaşlamak isteyebilirsiniz. Çünkü hemen sonrasında 24 Temmuz'da bir aslan yeni ayı deneyimleyeceğiz ve bu yeni ayla beraber günlük hayatınız, günlük koşuşturmanız düzene getirecek. Aslında hepsi bu kadar mı dediğinizi duyar gibiyim ama günlük rutin her şeydir sevgili balık ve yükselen balık burçları. Ev ve aile ve yuva konularınızda Uranüs bir özgürleştirme ve bir yeniden marjinal bir bakış açısı getirirken günlük rutinlerinizi de aslında baskı altında tutan şeylerden özgürleşmek ve yeniden otorite olup orayı düzene koymak ve ertelediğiniz şeyleri yeniden gündeme alıp düzenlediğinizde hayatınızın bereket alanları düzenecek ve dolayısıyla toplum önündeki yerinizi görünür biçimde değiştiriyor olacaksınız. Karizmanız tazelenecek, gülen yüzünüz görünecek. Kuzey ay düğümü hala sizde seyrederken buradaki Satürn ve Neptün'ün de retrosuyla beraber maddi konularda aslında kazanımlar ya da kayıplarla ilgili yeniden bir deneyim elde edebilirsiniz. Ya da buralarla ilgili bir çözülme yaşarken kendinize daha özen gösterdiğiniz ya da fazla müsrif davrandığınız konularda dengeye gelmekle ilgili durumlar ve konular yaşayabilirsiniz. Konunuz her ne olursa olsun, Temmuz ayı boyunca köklendiğiniz, ait hissetmek istediğiniz ve aidiyet duygusunu derinden yaşamak için birçok tema gündeme gelecek. Belki de evleneceksiniz. Belki de biriyle hayatınızı birleştirip aynı evde yaşamaya karar vereceksiniz. Konunuz her neyse dediğim gibi lütfen çok acele etmeyin. Bu kararınızı Eylül ayında tekrar sorgulamak durumunda kalabilirsiniz. Sizin de şansın ve bereketin daim olduğu, köklendiğiniz kökünüze sahip çıktığınız ve oradan beslendiğiniz, bereket alanlarınızın çoğaldığı bir ay olur Temmuz. Balık ve yükselen balık burçları.